Her gençlik buluşmasında gençlere yaptığınız her şey için arkadaşlarımın adına, kendi adıma teşekkür ediyorum. Bu vatan, bu gençlik sizlere minnettardır Cumhurbaşkanım.
O tabii ilk defa söyledikleri bunlar laflar değil. İnşallah bütün mesele Allah nasip ederse seçim sonrası neticelerde bunlar ne yapacaklar? O çok önemli.
Osmanlı'nın başkenti, kadim şehir, Yeşil Bursa'mıza hoş geldiniz Cumhurbaşkanım. Ben Ahmet Salih Gürbüz, 17 yaşındayım. Lise son sınıfı öğrencisiyim. Bu sene sınava gireceğim başkanım. Ayrıyeten de ilk defa oy kullanacağım inşallah. Her gençlik buluşmasında gençlere yaptığınız her şey için arkadaşlarımın adına teşekkür ediyorum. Kendi adıma teşekkür ediyorum. Bu vatan, bu gençlik sizlere minnettardır Cumhurbaşkanım. Şunu merak ediyorum ben. Gençlere sunduğunuz bu zamana kadarki imkanları siz gençlik yıllarında yaşasaydınız hangi imkandan yararlanmak isterdiniz? Bunu çok merak ediyorum başkanım. Teşekkür ediyorum.
Tabii kolay bir soru değil. Bayağı zor. Biz var ya biz çok garip okuduk be. Çok fakir okuduk. Biz kitaplarımızı, defterlerimizi, kalemlerimizi bulamazdık biliyor musun? Teksir notu nedir bilir misin?
Yok, bilmiyorum, affınıza sığının.
Ya işte biz o kitap olmadığı için o teksir notlarıyla okurduk. O teksir notları da onun makinesi çalışır. Bütün o mürekkepler o saman kağıdının üstüne dağılır ve abilerimizden ya işte bize satın filan derdik. Bize satmazlardı. Zaten kitabı kırtasiyeciden alamazdık. Defter için bir hafta 10 güne gün verirlerdi. Böyle bir durum vardı. Ama biz ne yaptık? Geldik. Bu çileyi dedik ki biz yeni nesle, Ahmetlere çektirmeyelim.
Allah sizi başımızdan eksik etmesin başkanım.
Okullar açıldığında sıraların üzerinde kitaplarınızı buluyor musunuz? Kuşe kağıtla ve şimdi yardımcı ders kitaplarını da sıraların üzerine koyduk. Ama bunun hassasiyetini, bunun inceliğini bütün annelere, babalara, bütün komşularımıza anlatmamız lazım. Değil mi? Yani böyle bir akım, böyle bir nesli hazırlıyoruz. Ama bunun için de tabii biz de diyoruz ki marifet iltifata tabidir. Öyleyse bunları yapan bir iktidar milletinden ne istiyor? Diyor ki gel oyunu da bize ver. Çünkü inanın bu adamların eline bu memleket kalırsa yazıklar olur.
Sonumuz hayır olsun.
Heh. Onun için çok çalışacağız, çok gayret edeceğiz.
Allah muhafaza.
Çünkü biz bunları göremedik. Biz bu çileyi çok çektik. Ve bu çileyle beraber okullarımızı okuduk, bitirdik. Ama biz bu çileyi çektiysek dedik ki bunu yeni kuşağa, yeni nesle çektirmeyelim.
Allah razı olsun başkanım.
Sağ ol.
Allah başımızdan eksik etmesin size.
Sağ ol.
Başkanım, çok ufak bir ricam olacaktı. Çocukluk hayalim. Bir elinizi sıkabilir miyim acaba? Yakından Cumhurbaşkanımız daha genç, daha yakışıklı gözüküyor arkadaşlar.
Sayın Cumhurbaşkanım, öncelikle Bursa'mıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun.
İsmim Melike Nur Çalışkan, Bursa Uludağ Üniversitesi İlahiyat Fakültesi 4. sınıf öğrencisiyim. 22 yaşındayım. Muhalefetin bir türlü adayını belirleyememesiyle ilgili çokça konuşmalar geçiyor. Biz de haklı olarak bunun üstünde çok düşünüyoruz. Onun haricinde seçim tarihi belli olunca adayımızı açıklayacağız demişlerdi. Seçim tarihi de belli oldu ama hala ortada bir aday yok. Sizce Sayın Cumhurbaşkanım, adaylarını oy pusulasında bize sürpriz olarak mı sunacaklar?
İşte gençlik bu Bay Kemal. Biz sizleri çok seviyoruz.
Biz de sizleri çok seviyoruz Sayın Cumhurbaşkanım.
Biz sizlerle beraber evvelallah kadırgaları yürütürüz.
Hep birlikte.
Sağ olun.
Sayın Cumhurbaşkanım hoş geldiniz. Ben Yusuf Tağlan.
Hoş bulduk.
Annemin ve babanın size çok selamı var. Ben seçimin 14 Mayıs olmasından mütevellit oy kullanamayacak gençlerden bir tanesiyim.
Yok ya.
Vallahi ya. Maalesef.
Ve
Reyler gitti başkanım.
buna bayağı üzüldüm.
Hem de tam bir ayla gidiyor biliyor musunuz? 14 Haziran doğumluyum.
O zaman demek ki Devlet Bey'in de ifade ettiği gibi 100 genç bulacaksın.
Bulursam
Bulursam yok, bulacaksın.
tamam bulurum.
Tamam.
Tamamdır. Benim sorum...
Böyle yakışıklı bir genç. 100 tane genç niye bulmasın?
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Benim sorum şu olacak. Haziran ayı hakkında aldığınız kararı tekrardan gözden geçirmeniz mümkün mü? Çünkü ben sizden başkasına oy vermek istemiyorum.
Artık olan oldu. Yola revan olduk.
Maalesef.
İnşallah şimdi sen dediğim gibi 100 genç bulacaksın.
Bulacağım.
Tamam. Sen bunu dediğin zaman evvelallah bu olur.
Eyvallah.
İmandır o cevher ki ilahi ne büyüktür. İmansız olan paslı yürek sinede yüktür.
Çok teşekkür ederim bana zamanınızı.
Sen de ben bunu görüyorum.
Öncelikle hoş geldiniz. Ben Afra Arı, lise 3 öğrencisiyim. Müsaadenizle soruma geçmek istiyorum. Efendim, gençlerle ilgili tüm muhalif ve siyasi partiler bir şeyler söylüyorlar.
Gençlerin AK Parti'yi değil, kendilerini desteklediğini söylüyorlar. Bunu yapan partilerden biri de HDP. Bunu yapmak için de gençleri hükümetimize yönelik sürekli olumsuz propagandalar yapıyorlar. Mesela kendi çocukları yurt dışında en iyi okullarda okurken milletin çocuklarını okulu boykot edin, çocuklarınızı okula göndermeyin diyorlar. Siz bu ikiyüzlüğü nasıl tarif ediyorsunuz? Sizce gençler bir siyasi partinin gençlerle ilgili vaatlerine bakarken neyi kıstas almalı?
Sevgili kızım, aslında en güzel cevabı sen verdin. Yani sorunun içerisinde cevap da var. Yani bunlar çocuklarını yurt dışında en kendilerine göre uygun yerlerde okuturken bunlar devletin okullarına çocuklarını göndermek diye bir dertleri de yok. Biz ise bu hususta devletimizin tüm imkanlarını seferber ederek en kaliteli hale nasıl getiririz bunun gayreti içerisindeyiz. Meydanda da söylediğim gibi biz 60, 70, 80 kişilik sınıflarda okuyarak geldik. Ama şimdi OECD ölçeğine artık ulaştırdık ve sınıflarımızdaki öğrenci sayılarını 15, 20, 25 buralara kadar indirdik ve böylece öğrenci kalitesini artıralım ve öğrencilerimizin sınıflarda bu öğrenci sayısıyla çok daha kaliteli bir eğitim öğretim alsınlar dedik. Bu noktaya da geldik ve şu an itibariyle hamdolsun okullarımızdaki başarı oranı da her geçen gün daha da artıyor ve artacak. Bizim yine üniversiteye girdiğimiz dönemlerde onda birdi. Yani 10 öğrenciden bir tanesi ne yapıyordu? Üniversiteye girebiliyordu. Ama şimdi artık neredeyse 10'da 10 üniversiteye girme şansını yakaladı. Böyle buraya getirebildik. Bunu AK Parti iktidarı sağladı. Bundan önce bunlar yoktu. Diğer tarafta biliyorsunuz burs ve kredide Öğrencilerimize imkanları seferber ettik. Ve şu anda garip kuraba, fakir fukara ister burs ister kredi kullanmak suretiyle üniversite imkanlarını da yakalayabiliyor. Ama bu HDP falan bunlara baktığınız zaman bunların böyle bir derdi zaten yok. Onların da işte parlamentoda olanlar sizin ifade ettiğiniz gibi bu yolları deniyor. Parlamento dışı olanlar ise onlar da zaten kendileri çok farklı yöntemlerle çocuklarını yetiştirme yol yordamını seçiyor.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.